Bu tempo, kaplumbağa temposu, bu tempo, çok ağır bir tempo. Kaplumbağa temposu, al ver, al ver, al ver. Yunus ne oldu sana? Bak Mart'ta milli maç var, milli takım oyuncususun. Tamam, sakatlandın, döndün, özveriliydin, o ara iyiydin ama son 3 maçtır yoksun. Belki de 4 maçtır hiç yok. Temposu yok, topu alıp dribbling'i yok, şutu yok, düzgün ortası yok. Barış Alper Yılmaz bu iş sadece koşmakla olmuyor. Bugün yine koştu Barış Alper ama olmaz. Galatasaray'ın kenarında oynayan iki oyuncu üretmedi mi, ön tarafta Osimhen yalnız, ne yapsın? İkinci yarı bir kestiler, İlkay'ın topunu bir indirdi göğsüyle, vurdu tavana bıraktı. Tırnak işareti.